Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Deceit oynayacağız. Şimdi Steam güncelleniyor diye arkadaşlar. Ee, ben sizi bekletmeyeyim, o yüzden durdurayım mı ya? Şimdi bilmiyorum ya, tamam ya. Deceit zaten başlatılıyor. Şimdi arkadaşlar Deceit'te şimdi ben size şimdi anlatayım işte, pek de anlatamayacağım. Şimdi arkadaşlar işte bir hastalıklı oluyor ya sizi seçiyor ya da ter hastalıklı oluyor, işte birini seçiyor. Böyle e, hastalıklı olunca böyle kan torbalarını içince böyle işte şey oluyor, böyle bir şey bir şey oluyor. Tek atmaya başlıyorsun işte ondan sonra. Arkadaşlar her neyse oynadıkça göreceğiz işte. E, ben şimdi daha tam anlatamayacağım. Aa, terör, terör pek vampir nüfus etmek ya ışınlanmak. Ne? Ne abi, ne veriyorsun? Sigara falan mı bu? O üç kazıkçı dayıyla jeton. Learn more desek ne olur? Yok abi. Abi ben vampiri yerine örümceği yani daha çok severim. Neyin kafasını yiyorsun her neyse. Arkadaşlar <coughs> şimdi başlayalım Deceit'te. Arkadaşlar size de sürpriz olsun, pek de söylemeyeceğim. Hugfist. Arkadaşlar kazıkçı dayı dediğim, ee, ben ona kazıkçı dayı diyorum yani. Aslında bilmiyorum adı ne. O randomiz yok ya. Greedy bu ne? Bilmiyorum da her neyse Ultimate'e bunu koyayım. Bilmiyorum arkadaşlar bunların ne olduğunu rastgele koyuyorum, çaktırmayın. Hiç kimseye söylemeyin ha. <laughs> Ee, hadi. Dın dın dın. Arkadaşlar hastalıklı seçilemedik. Ya bunlar bir önceki tur arkadaşlar ne güzel oynuyor, oynuyordum. Bir anda bilgisayar kapandı. İnşallah bunda da olmaz, amin. Şey e, bir anda işte adam beni hastalıklı seçti yani ya. Valla. Ama çok şanssızım işte. Size gösteremedim arkadaşlar. Ama bir üç beş tur falan oynayacağız yani. Hafta içi mesela pek de yani video pek de yükleyemem hafta içi de. Şey arkadaşlar şimdi ee, biraz kafam bir tık kötü oldu. Ya e, işte bugün okulda falan bir bedene falan gittik. Ya e, ben voleybol oynamasını şimdi bilmiyorum, tamam mı? Beden hocası bana bağırıyor oğlum uyuma diye. Ben de diyorum hoca hocam ben ne yapayım falan diyorum işte arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
My head.
Evet, bilmeyen kişiler oynatıyorlar yani. Bir de kafamız orada yanıyor ya. Üç tane şey biftek falan pişerdi o kafaya.
A fine choice.
Kaldıracak tüfek.
Hangi?
Tuzağı aldım.
Some extra firepower.
Hayır yerleş. Girmeyecekti. Hansı ne? Oy. Tabanca mermisi aldık arkadaşlar.
A fine choice.
Şimdi. Üç kollarımı çekerim. Tamam. Aldım aktif et.
Let's see what you can do with it.
I'm armored up.
Tamam. Arkadaşlar ee, kan kesesi için. Arkadaşlar her neyse de kan içini şimdi belirleyeceğim. Her neyse arkadaşlar şöyle şüphesiz bir şey koşalım işte. Hatta şüpheli değilim ka yani hastalıklı değilim. Ya bu orman haritasını pek de sevmiyorum yani. Severdim de bir olay yüzünden sevmiyorum artık. Şöyle. Şöyle hastalıklar var.
Shout if you need first aid.
Arkadaşlar şöyle.
Seyretmeyi seviyorsun galiba kanı.
Tamam kanka izleyiciyi tak istersen. Ya da yani e, tarayıcıyı aldığınızda beni tarayabilirsiniz. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl oluyor. Zaten ben daha oyuna yeni başladım.
Kime? Kuzey, güzel güven kasıyorsun Kuzey.
Ne?
Çok güzel güven kasıyorsun.
Yo. Ha tamam ya bir sonraki tur.
Dance for me.
Kaçın arkadaşlar. Arkadaşlar. Hatta beni yakalarsa diye şöyle bir bakayım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kanka taray tarayıcı var mı? Beni tarayın. Tarayıcı var mı?
Merhaba. Söylersin söyler.
Arkadaşlar hastalıklı değilim adamlar.
Kaldırdığım kişi kimdi acaba?
Tarayıcı kimde? Birinde değilse ben aldırabilirim.
Ben bir kez düştüm ama biri beni kaldırdı. Kim olduğunu görmedim.
Tamam ben ben kaldırırım seni.
Ha eyvallah kanka.
Rachel masum da orada.
Rachel değil. Bana şimdi güven kasıyor diyen kimdi?
Tarayıcıyı tarayıcıyı ben alayım
Bana güven kasıyor diyen kimdi?
Ee,
kanka çünkü
Bir saniye bir onu öğrenebilir miyim?
Cheng, Cheng bir dakika bir dakika. Cheng masum, Rachel masum. Yine Hans Alex üçünden bir ikisi.
benim düştüğümü gördün. Ben masumum demek ki kanka. Yani yani siz bilirsiniz ama
Evet evet.
Kim düştü?
Ha tamam, ben birini
ben ben
Kanka Rachel düştü,
aldıracağım.
düşmüştüm,
Gelin
kaldırdım, Rachel masum.
kaldırdı beni.
gelin gelin. Ben tarayıcıyı birinizi aldıracağım.
Bana aldırsana. Bana aldır.
Ben al ben
Biri beni kaldırdı az önce.
Bana aldırsana.
O kimdi?
alsam daha
Inspection kit here.
Biri beni kaldırdı.
Kim aldı? Kim aldı?
ben aldım ben aldım bekle.
Tamam tara beni Raçel. Tar tara beni Raçel.
Tamam Rachel. Rachel. Hayır onu tarama, onu tarama, onu tarama, onu
Evet
Raşel.
tarama.
Furkan, bak Furkan ayrı takılıyor.
Geliyorum geliyorum yoldayım lan, arkanızdayım lan.
Hayır Hans'ı tara. Hans'ı tara. Hans'ı tara Hans'ı.
Şüphelenen beni tarayabilir yani. Boşuna gider,
Furkan'ı tara.
Kim kimi tarıyor bir dakika.
haberiniz olsun.
Furkan'ı tara Furkan'ı.
Sebep?
Sık sık sık.
Kanlar yirmi saniye önce içilmiş burada.
Hans'ı vur. Lan vur. Nina'yı vur Nina'yı.
Neutralized.
Hans'ı öldür Hans'ı.
Hadi ya.
Lan öldürsene Hans'ı.
Hadi <laughs> yanlışlıkla vurdum. Sen ne diyorsun?
Hans nerede be? Lan Hans nerede Hans?
Gece biri beni kaldırdı. O kimdi?
Ya yürü git rol yapma sen.
Beni niye vuruyorsun?
Nina'yı vur.
Aga Hans'ı vurun.
Hans'ı da vur.
Ayıp ama.
Hans bu arada birilerini tarıyor, haberiniz olsun.
Ya o Hans'ı öldürseniz artık ya.
Gelin şu Hans'a sıkın.
Ayıp ama. Ayıp abi ya. Ayıp abi. Gerçekten ayıp.
Gelin ka oy verelim şuna. Oy verelim şuna gelin.
Kanka Hans var Hans. Gel vurdum gel.
Hans'ı tamam geliyor.
Uzaksınız ya.
Geldim.
Çabuk gel.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Arkadaşlar. Ya, telefon çalıyor bir saniye. Tamam. Kapılar açılıyor, kapılar açılıyor, kapılar açılıyor. Kim katil? Kim katil bu arada? Katil olanı geberteceğim ben. Ya bana Hans gibi geliyor.
Evet evet.
Some extra firepower.
Hemen aç onu.
I've got a syringe.
Hans bir gelir misin?
Cenk nerede bu kanka?
Bak vallahi sana bir şey yapmayacağım.
Hans gel sana senle bir şey konuşacağız Hans gel.
Hans kan işte. Gel lan, ölümcül iğneyi böyle saplarım sana.
One less infected.
Geber.
Öf ablasının kuzusuna bak.
Yemedim ki.
Haha. Kudur Hans, Hans kudur.
Eşeğe bak.
Çok belli.
Hans kudur.
<laughs> Sen geçeyim, sen daha yeni mi doğdun?
Arkadaşlar iyi sapladım he Hans ölümcül iğneyi yalnız. Çok güzel oldu. Oo, level atla yalnız. Gitsene. Heh. Oh arkadaşlar. Of çok. Ah ne oldu ya şimdi valla. Aga bir tur oynadım da yarın ikinci bölümü gelir mi bilmiyorum. Söz veremem de. Of arkadaşlar çok yoruldum. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye bye.